Türkiye'de küçükbaş hayvancılığın önemli merkezlerinden biri olan Şanlıurfa'da binlerce koyunun bulunduğu sürülerde vazgeçilmez hale gelen guregh köpekleri kurtboğan olarak da tanınıyor. 100 bin liraya kadar alıcı bulan bu köpekler hem çobanların sadık dostu hem de sürülerin güvenliği için ideal bir seçenek oluyor.
Urfa Guregh köpeğinin özelliği Şanlıurfa iklimimize uyum sağlayan köpekler, sürü köpekler, çoban köpeği bunlar. Bekçi köpeği, buradaki insanların hayvanlarını korur, bekçilik yapar evlerde. Çok karakterli hayvanlar bunlar.
Festival ve yarışmalarda boy gösteren bu özel ırk hem yurt içinde hem de yurt dışında büyük ilgi görüyor.
Böyle bir şey yok. Eşi benzeri olmayan bir hayvan.
Şu anda yok. Eşi benzeri bir hayvan yok. Süper bir hayvan. Allah tutar. Çok güzel, şahane bir hayvan. Kangaldan da iyidir.
Kangaldan daha iyi.
He.
Atletik yapıları ve 80 ila 100 santimetre arasında değişen boylarıyla hayranlık uyandıran guregh köpekleri, çobanların sürülerini korumasında da önemli bir rol oynuyor.